Şimdi burada e, da yazdım zaten. Cenab-ı Allah'ım bana bu ikinci canı verdi tekrar. Gece gündüz demeden Antalyalı'ya bir dönem daha e, hizmet etmek isterim tabii ki. Ama tabii ki bunun e, kurullar vardır, partimiz vardır, genel başkanımız, e, bir de halk isteyecek. Yani bu otuz yıllık süreçte e, biz bugüne kadar yapmamız gereken ne varsa yaparak geldik. Yani eğitim kendi zaten aile olarak e, Muhittin Mustafa Hoca Anadolu Lisemiz dahil olmak üzere biz elimizden geldiğince iyi çalışmalar yaptığımızı düşünüyoruz ama e, önce Allah'ıma güveniyorum, sonra halka güveniyorum, sonra da genel başkanımıza güveniyoruz. Bu anlamda e, inşallah önümüzdeki süreçte bir beş yılda halkımıza hizmet etmek isteriz. Ama vatandaşımızın hiçbir zaman oyuna ipotek koymadım.
Sayın Ba- Elbette o en önemli şey herhalde, hiç kuşkusuz vatandaşlarımız özgür iradeleriyle sandığa gidecekler.
Evet, en önemli o. En önemli. Evet.